Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. İngilizce dersinizden ikinci dönemin ikinci yazılı örneğiyle sizlerle beraberiz. Yine sizlere dersi anlatacak olan sevgili kızım Zeynep yanımda oturuyor. Ben hemen sözü ona bırakıyorum. Sizlere kolay gelsin.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Resimlerin altına kıyafet isimlerini yazınız demiş. Bakalım kelimelerle gidelim. Trousers pantolon demek. Pantolon resmi nerede? Şurada gördüm. Hemen trousers'ı yazıyorum. Boots bot demek. Botlar anlamında, yani çift olduğu için S takısı geliyor. O yüzden hemen boots'u da gördüm, yazıyorum.
Ben de çizip yardım ediyorum.
Diğer kelimemiz socks. Socks da çorap demek. Çoraplar demek. Yine çift olduğu için S gelmiş. Socks. Şöyle yazalım. Sonraki t-shirt. Zaten Türkçemize de geçmiş tişört diye. Tişört ya da body gibi düşünebilirsiniz. T-shirt yazalım. Hat şapka demek. Şöyle bir şapka demek ama. Hemen yazalım bunu da. Sunglasses güneş gözlüğü demek. Zaten adında da sun güneş, glass da gözlük. Güneş gözlüğü buradan da çıkartabilirsiniz. Bu biraz kaymış.
Ama altına yazalım biz.
Tamam, buraya yazalım.
Numaralar biraz kaymış. Baskı hatası olmuş. Fark etmez. Şöyle biraz daha çekelim. Evet, daha iyi oldu.
Diğer kelimemiz dress. Dress de elbise demek. Şurada gördüm güzel bir elbise. Sonra scarf. Scarf atkı demek. Atkı da şurada görüyorum. Sonraki kelimemiz skirt. Skirt de etek demek. Etek gördüm. Ve en son coat, palto, manto gibi düşünebilirsiniz. Bunu da şuraya yazabilirim. Bu kelimeler biraz kaymış ama tabii daha düzgün olur size sınavda.
Evet. Olsun.
İkinci soru, boşluklara hangi aylar sırasıyla getirilmelidir demiş.
İkinci soru.
Şimdi burada aylarımız var. Sırayla zaten January, February, March, April, May, June, July, August diye gidiyor. Buna uygun olarak January, February ve March, April, May, June, July, August geliyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu şekilde sıralanmış. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki kelimeleri doğru resmin altına yazınız demiş. Bakalım. Şimdi kelimelere bakalım. Birincisi famous. Famous ünlü demek. Şurada star yazan bir böyle görüyorum, yıldız görüyorum. Famous ünlü görüyoruz yani. Hemen buraya yazdım.
Şöyle çekeyim, gözükmüyor. Tamam.
İkinci kelime lazy. Lazy tembel demek. Şurada uzanmış bir arkadaş görüyoruz. Herhalde bu tembeldir. O zaman lazy diyoruz buna.
Şunları ben çiziyorum yine sana.
Üçüncü kelime polite. Polite kibar, nazik anlamındadır. Şöyle çiçek veren birisi gayet kibar bir insandır. Hemen polite yazdık.
Sonra hardworking. Hardworking çalışkan demek, sıkı çalışan gibi. Burada kitaplar görüyoruz. Demek ki çalışıyor arkadaş. Yazdık hardworking diye. Ve son kelime helpful. Burada bir çocuk bir teyzemize yardım ediyor. O zaman yardımsever olduğunu söyleyebiliriz. Yardımsever yardım eder. Diğer sorumuza bakalım. Burada boşluğa ne gelir demiş. I am in laboratory. Şimdi ben laboratuvardayım diyecek. Ne yapabiliriz laboratuvarda? Doing an experiment. Deney yapmak. Bu gayet mantıklı. Ama diğerlerine de bakalım. Doing examples. Örnek yapmak gibi. Bu dursun. Mix blue and red. Mavi ile kırmızıyı karıştırmak. Bu pek mantıklı değil. Riding a bike. Bu da mantıklı değil. Ama doing an experiment, deney yapmak laboratuvar için bence en uygunu. Bakalım burada hangi mesleğin yaptığı iş burada yoktur demiş. Teach Turkish. Türkçe öğretmek. Teacher. Öğretmenin işidir. Grow fruits. Meyve yetiştirmek. Farmer. Çiftçinin işidir. Help patients. Hastalara yardım etmek doktorun işidir. Examine animals. Bu writer'ın işi değildir. Yazarın işi değildir.
Writer ne demek?
Yazar.
Tamam. Altıncı sorumuz.
Aşağıdaki yiyecek ve içecek isimlerini resimlerle eşleştiriniz demiş. Bakalım eşleştirelim.
İşte şu yedek kağıdı koyayım ben. Buradan kaydırmamız gerekecek. Buradan işaretleriz.
Tamam. Şimdi tea çay demek. Şurada güzel bir çay görüyorum.
Ama öyle yapmayalım Zeynep. İlk önce şu resmi bulalım biz buradan.
Nasıl yapalım?
Çünkü yazarak gidelim sırayla.
Tamam.
Resmi kaydıracağız ya, böyle ikide bir kaydırmak zor olur.
Tamam. Tamam.
Evet. Mesela şuradan başlayalım. Bu.
Tamam, ona bakalım. O bakıyoruz sandviç gibi duruyor.
Tamam.
Bakalım burada var mı?
Burada.
Aha, bulduk sandviç.
O zaman bunu çizelim.
Yazalım.
İkinci.
Zaten Türkçe'ye de geçmiş.
Doğru.
Burada tereyağı sanırım bu. O zaman tereyağı butter.
Çiziyorum.
Yazdık. Bu peynir diye görüyorum. Peynir cheese demek. Şurada gördüm yukarıda.
Çizdim.
Ekmek bu da. Bu da bread ekmek. Bread.
O da burada. Şimdi böyle kağıdı kaydıralım. Aa, bir tane daha varmış. Onu görmedim.
Evet, bir tane daha var. Bu da kahve, coffee.
Tamam. Onu da yazdım. Çizdim daha doğrusu.
Bir tane daha ekledik.
Şimdi şöyle kaydıralım ki ekranda görünsün. Şimdi diğer resimleri yapalım.
Tamam. Burada süt görüyorum. Milk.
Milk buldum.
Burada çorba görüyorum. Bu çorbaya benziyor. Soup.
Tamam.
Çorba demek.
Onu da çizdim.
Bu çay, tea.
T.
Sonra cupcake var. Bu da cupcake Türkçemize geçmiş. Böyle minik kek gibi.
Ve yumurtalar var. Eggs. Son kalan da.
Evet, en sevdiğim yumurta. Devam edelim. 7. soru. Bunu kaldırıyorum tabii. Ben bunu niye kaydırıyorum?
Evet. Aşağıdaki cümleleri resimlerle eşleştirin demiş. Burada bu arkadaşları karşılaştıracağız. Bakalım. Ahmet is of medium height. Ahmet'in boyu ortancadır gibi bir şey. Ahmet orta boyludur demiş oluyoruz. Bakalım, orta boylu arkadaş bu sanırım. Bu daha kısa ona göre. O zaman 3 eşleştirdim. Tom is short. Short olan arkadaşımız bu 2.
Short ne demek?
Kısa.
Ha, kısa mı demek?
Tom kısadır demiş olduk burada.
Kısadır. Ha.
Harry is tall. Harry uzundur demiş olduk burada. Tall uzun demek. Baktık bu arkadaş bayağı uzun duruyor. Bir dedik. Sonra burada da kız arkadaşlarımız var. Onları karşılaştıracağız. Pelin has got straight hair demiş. Burada kelimelerimizi ayırmamışız. Ama şunların ayrı olduğunu düşünebiliyoruz bence.
O zaman şöyle yapabilirsin. Ben baskı hatası yapmışım. Değil mi? Böyle ayrı olacaktı yani.
Evet, o kelimeler ayrı olacak.
Tamam. Bitişik olmuş.
Pelin düz saçlara sahiptir diyoruz. Pelin düz saçlara sahiptir. Bence şunlar gayet düz saçlar. O zaman buraya 5 yazdık. Judy has got curly hair. Judy kıvırcık saçlara sahiptir demiş olduk. Has got sahip olmak. Curly kıvırcık, hair de saç. Judy kıvırcık saçlara sahiptir dedik. Bakalım, bu gayet kıvırcık saçlar.
4 numara galiba.
4 numarayı yazdık. Sue, Sue diye okunuyor sanırım.
Su galiba. Evet. Neyse.
Has got wavy hair. Bunların da ayrılması gerekiyor tabii ki, siz anlıyorsunuz onu. Has got sahip olmak, wavy dalgalı, hair de saç, Sue dalgalı saçlara sahiptir demiş oluyoruz. Bunlar böyle tam dalgalı saçlar, uygun olan altı oldu.
Evet. Soruları ben hazırladığım için baskı hatası yapmışım sevgili öğrenciler. Devam edelim. Siz bizi artık hoş görürsünüz.
Evet, burada bakalım. Aşağıdaki tanımları okuyarak My Uncle, Aslı, Fatih, Marinette, Elif'in kim olduğunu bulunuz demiş. Burada açıklamalar var ve resimlerle eşleştireceğiz uygun olanları. Bakalım. Aslı has got long wavy brown hair. She is medium height. Şimdi bakalım. Aslı has got yine bakın sahip olmak. Long wavy brown hair. Uzun dalgalı kahverengi saçlara sahiptir demiş olacağız. Ve she is medium height ve o orta boyludur demiş olacağız. Bakalım, bence şu arkadaş, çünkü uzun, dalgalı ve kahverengi saçları var ve orta boylarda gördüğünüz gibi, o zaman buraya Aslı yazdım.
Şu galiba. Evet. Evet.
Fatih has got short black hair and brown eyes. Fatih kısa siyah saçlara sahiptir ve kahverengi gözlere sahiptir demiş olduk. Has got'ı hem short black hair hem de brown eyes için kullanmış olduk. Bakın burada dikkat edin. Fatih kısa saçlı, kahverengi saçlı ve evet, siyah saçlı.
Evet. Bu adam zaten saçları olmadığı için diğer erkek o var zaten.
Evet, o var. Fatih yazık. Elif is very tall and slim demiş. She has got brown hair. Şimdi Elif çok uzun ve ince. O Kahverengi saçlara sahiptir. Bakalım, çok uzun ve ince arkadaşı direkt gördüm. Burada hemen Elif yazabilirim. Çünkü burada görmüyoruz bile arkadaşı. Marinette, umarım böyle okunuyordur. İsmi yanlış okuyor olabilirim. Has got short black straight hair. She has got blue eyes. Şimdi Marinette'in kısa siyah düz saçlara sahiptir. O onun mavi gözlere sahiptir demiş oluyoruz. Bakalım, burada mavi gözleri var. Bu saçları da siyah sanıyorum.
Evet, belki renkler baskıda tam çıkmamış olabilir.
Siyah çıkmıştır. Evet. Ama biz bunu anladık. Zaten bir tek arkadaşımız bu kaldı.
Evet, o kaldı.
My uncle is fat and short. He has got white hair. Benim amcam ya da dayım, amca dayı fark etmez. Is fat, şişmandır ve kısadır. O beyaz saçlara sahiptir demiş oluyoruz. Burada bakın, beyaz saçlarını görüyorsunuz ve bayağı şişman bir dayı ve kısa.
Evet.
O zaman my uncle'da yapıştırdık. Yazdım.
Seçenekli sorularımız var.
Evet. What does he do? Cevabı hangisi olamaz demiş. Bakalım. O ne yapar? Ya da işte ne işle uğraşır gibi düşünebilirsiniz. Ne yapar? Waiter, garson. Bu olabilir.
Olabilir.
Farm, bu çiftlik.
Farm çiftlik demek değil mi?
Bu olamaz gibi duruyor ama diğerlerine de bakalım. Student, öğrenci olabilir. Biz öğrenci işi yapabiliriz. Chef, şef zaten. Bu da olabilir. Ama çiftlik yapıyorum. Bu evet, olabilir de, olabilir de.
Farmer deseydi o zaman aynen ama farm çiftlik demek. Evet.
Evet. Where does she work? Cevabı hangisi olamaz? O nerede çalışıyor? Bakın, nerede çalışıyor? Şimdi police, bu polis, poliste çalışıyor olmaz.
Polis demek değil mi? O bir meslek ismi.
Evet. Airport, havaalanı. Evet, havaalanında çalışabilir. Hospital, hastane. Evet, hastanede çalışabilir. Vet clinic, veteriner kliniği gibi düşünebilirsiniz. Hayvan kliniği. Evet, burada da çalışılabilir. Ama poliste çalışılamaz.
Polis zaten bir meslek ismi.
Polis istasyonu, police station'da çalışılabilir.
Evet.
Şimdi summer, bla bla, winter, spring, autumn. Boşluklara hangi hava durumları gelir? Şimdi summer dediğim şey yaz demek. Yaz nedir? Sıcaktır. Sıcak ne demektir? Hot. Bak, gördük.
Evet.
Warm.
D şıkkı olmadı yani. Bu gitti.
Evet, D şıkkı olmadı. Ilık. Yani yaz ılık da olabilir ama hot varken warm'a bakmayız.
Bu gitti.
Sonra winter, winter cold'tur, soğuktur.
Kış değil mi?
Evet, kış. Kış olduğu için yaz, kış, spring ilkbahar, autumn da sonbahar. Şimdi ilkbahar da ılıktır. Bizim bildiğimiz gibi az önce gördüğümüz warm kelimesi ılık ve autumn cool, serin. Daha ılıman bir havadır. Yani cold'dan daha sıcaktır. Bu aklınıza gelsin. O zaman cevabımız B oluyor galiba.
Evet, B şıkkı oluyor. Diğer kağıdı vereyim.
How is the weather boşluğa ne getirilmelidir?
12. soru.
Burada hava nasıl diye soruyor. Hava nasıldır gibi bir çeviri yapabiliriz. Bunun karşılığı what's the weather like? Bu bir kalıp gibi düşünebilirsiniz. Bu like geliyor gibi gibi düşünebilirsiniz. Hava nasıl gibi. Yani bunu bilseniz iyi olur. What is the weather like? Bu hava durumunu sorar. Bu bir kalıp. What does Mary look like sorusunun cevabı hangisi olamaz? Mary nasıl görünüyor? Dış görünüşten bahsediyor. Look like derken dış görünüşünden bahsederiz. Bakalım. She is fat and tall. O şişman ve uzun. Bu dış görünüş olabilir. Bakalım. She is polite and helpful. O kibar ve yardımsever. Şimdi bu kişisel özelliklere girdi. O yüzden bu cevap olamaz. Ama diğerlerine de bakalım. She has got short and wavy hair. O kısa ve dalgalı saçlara sahiptir. Olabilir. Bu dış görünüşü anlatır. She has got brown eyes. O kahverengi gözlere sahiptir. Bu da olabilir. Ama kibar ve yardımseverdir. Bu kişisel bir özelliktir.
Duygusal özellikler. Evet.
Evet, duygusal.
Dış görünüş değil. Evet. 14.
What is Tom like? Bu da şimdi like sorusu da what is Tom like? O nasıl birisi diye soruyoruz ama burada işte kişisel özellikleri, burada duygusal özellikleri cevabı hangisidir demiş.
Duygusal özellikler. Evet. Dış görünüş değil yani.
Evet, dış görünüş değil, içi duygusal özellikleri. He is shy and hardworking. O utangaç ve çalışkandır. Bu olabilir. Bakalım. He is short and slim. Evet, kısa ve incedir.
Dış görünüş
Evet, olabilir. He has got freckles. He has mustache. Bunlar hep dış görünüşünü anlatır. O zaman he is shy and hardworking.
oldu.
Bir grup oluşturursa hangisini grup dışında kalır demişiz. Şimdi bakalım. Energetic, lazy, blonde, friendly. Energetic, enerjik.
Enerjik insanlar yani.
Evet, enerjik bu duygusal bir özellik. Lazy, tembel. Blonde, sarışın demek. Erkekler için kullanılan sarışın uygun. Friendly de arkadaş canlısı gibi. Bunlar hep fark ettiğimiz gibi duygusal özellikler ama bu dış görünüşe ait bir özellik olduğu için bu dışarıda kalır diyoruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangi ikilide hata vardır? Şimdi bakalım. Bunlar zıt anlamları ifade ediyor sanırım. Hardworking, lazy. Çalışkan, tembel. Evet, zıt anlamlı.
Evet.
Polite, rude, kibar, kaba. Evet, zıt anlamlı.
Yine zıt anlamlı.
Dark, fair. Burada kapalı, açık, saç gibi düşünebiliriz. Hani koyu, açık.
Koyu renkli, açık renkli var gibi.
Evet, koyu renkli, açık renk gibi. Bu da zıt anlamlıdır. Weight, height, bu kilo, bu da uzunluk belirtir. Bunlar zıt anlamlı değildir.
Farklı özellikler. Birbirinin zıttı değil.
Evet, farklı özellikler. Would you like a cup of tea? Sorusuna verilen hangi cevap farklıdır? Burada diyor ki bir bardak Bir kupa çay ister misin diye soruyor. Cevaplarını da şöyle vermiş. No thanks. Hayır, teşekkürler.
Olabilir bu cevap.
Yes please. Evet lütfen.
O da olabilir.
Bu da olabilir. Maybe later. Belki daha sonra gibi bir şey olabilir.
Olabilir.
Bunların hepsi olabilir de. Not now thanks. Şimdi değil, teşekkürler demiş oluyor. Ama burada bunlar hepsi olabilir. Fakat burada bizim aradığımız şey farklı olan.
Ha.
Şimdi burada hayır dedi.
Evet.
Burada daha sonra dedi. Yani burada da istemiyor. Burada not now thanks, şimdi değil diyor. Burada da istemiyor. Ama yes please, evet lütfen farklı bir cevap olduğu için biz cevabımızı B yaptık.
Ha. Evet. B şıkkında çay istiyor ama diğer şıklarda çay istemediğini ifade ediyor.
Evet.
Tamam. 18.
Farklı olan hangisidir demiş burada. Şimdi A water su demek. Juice meyve suyu demek. Butter tereyağı demek. Coffee de kahve demek. Fark ettiğimiz gibi bunların hepsi sıvı şeyler.
İçecek üçü de.
İçecek şeyler. Ama butter tereyağı bu yiyecek bir şey, katı bir şey.
Evet. Yemeklerde kullanılıyor ya da yediğimiz bir şey.
Evet.
19.
Yiyecek ve içecek istemiyorum cümlesinin İngilizcesi hangisidir? Şimdi bakalım. I don't like food and drink. Burada diyor ki I don't like, sevmiyorum. Yiyecek ve içecek sevmiyorum diyor. Ama bizim istediğimiz cevap istemiyorum olacak.
Ha, sevmiyorum değil. Ben istemiyorum demek.
Evet, sevmiyorum değil.
Evet.
Evet, istemiyorum demek istiyor.
Onu aramıyoruz. Evet.
I don't want food and drink. Burada evet istemiyorum. Yiyecek ve içecek istemiyorum demiş oluyoruz.
Ha, B şıkkı doğru galiba.
Doğru cevabımız bu. Evet, ama diğerlerine de bakalım. I am not food and drink. Ben yiyecek ve içecek değilim diyor. Burada bu da değil bizim cevabımız.
Yukarıdaki cümleye hiç uymuyor zaten.
I don't eat food and drink. Yiyecek ve içecek yemem diyor ama biz istemiyorum arıyoruz. O yüzden cevabımız Bursa.
B şıkkı oldu.
Şimdi bir soru sormuş ve cevabında demiş ki I am hungry and thirsty. Ben açım ve susadım demiş oluyoruz. Diğer birisine ne sormuş olabiliriz? What do you drink? Ne içti dersek böyle bir cevap vermiş olmaz. Do you like food? Yiyecek sever misin dediğimizde de böyle bir cevap vermiş olmaz. What do you eat? Ne yedin dediğimiz zaman da böyle bir cevap vermiş olmaz. How do you feel now? Nasıl hissediyorsun şu anda dersek işte aç ve susuzum diyebiliriz.
Evet, D şıkkı en uygun soru şekli oluyor galiba.
Evet, what time is it please? Cevabı hangisi olamaz? Saat kaç lütfen? Hani saati söyleyebilir misiniz gibi saat kaç lütfen diye bir soru sormuş. Ve cevabında da it's 4 o'clock, 4 saat tam 4 yani bu olabilir. Saati söylemiş. It's half past nine. 9.30 demiş. Bu da olabilir. It's do homework. Bu ev ödevi yapmak. Bu olmadı.
Evet, hiç uymadı değil mi? Ev ödevi yapmak.
Evet. It's quarter to 10.
Ona çeyrek var diyor. Bu da olabilir.
Yine saati söylüyor.
Evet ama burada başka alakasız bir şey söylemiş.
C şıkkında ev ödevinden bahsetmiş.
Hangisi her gün yapılan işlerden birisi değildir? Bakalım. Go to bed. Her gün yatağımıza gideriz. Yatağımızda yatarız. Evet, bu yapılır. Meet friends. Her gün arkadaşlarla buluşur muyuz? Bu dursun.
Olabilir belki, evet.
Have dinner. Akşam yemeği yemek. Evet, yaparız.
Evet, her zaman yapılan.
Açlıktan ölürüz yoksa. Wash hands and face. Yüzümüzü elimizi yıkarız valla. Yıkamazsak olmaz.
Bu da oluyor.
Ama her gün arkadaşlarla buluşmak bazen olmaz.
Evet, bazı günler arkadaşlarımızla buluşmayabiliriz.
Evet. Soru ve cevap eşleşmesinde hangisi doğru değildir? Bakalım, how many? How many kaç tane demek. How many'ye purple diye bir cevap verirsek purple da mor demek. Kaç taneye mor diye bir cevap verirsek bize değişik bakarlar.
Saçma olur ya. Evet.
B şıkkında where, at school. Nerede? Okulda diye bir şey yapabiliriz. Yani neresi?
Uygun olabilir. Evet.
Okul. Bu mantıklı. What ne? Pencil. Kalem. Olabilir. Bu ne diye sormuştur. Kalem diye cevap vermiştir. Olabilir. What color? Ne renk? Bunun cevabı da white, beyaz olabilir.
Olabilir.
Ama kaç taneye mor cevabı verilmez.
Evet sevgili öğrenciler, bu son sorumuzdu. Zeynep ablanızın da sizin gibi birçok dersi ve sınavı var. Bunca sınavının ve dersinin arasında sizler için bu dersi yaptığından dolayı ona çok teşekkür ediyorum. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi çalışmalar, başarılar.
Hoşça kalın.